Dünyada bir sürü farklı türde, şekilde ve boyutta hayvan bulunmakta. Ancak hepsi eşit yaratılmamıştır. Bazısı oldukça sıra dışı olduğundan diğer türlerin üstünde kalıyor. Bu da hayatın nedenle çeşitli olabileceğinin kanıtlarından bir tanesi. İşte karşınızda dünya üzerindeki en eşsiz 10 hayvan. İki başlı buzağı Lucky. Kentucky'de bir çiftlikte doğan Lucky, herhangi bir çiftçinin sahip olacağı bir buzağıdan çok daha farklı. Kendisi polisefali adı verilen bir durumdan muzdarip. Bu durumdan muzdarip hayvanların bırakın birkaç ay hayatta kalmayı, doğumdan canlı çıktıkları bile çok az görülen bir durum. Lucky'nin iki kafası, iki burnu, iki ağzı ve dört gözü vardı. Ancak beyni sadece bir taneydi. Bu, kendisine yemek verilirken iki ağzı da aynı anda hareket edince anlaşılmıştı. Lucky'nin hayatı oldukça zorluydu ve bir çiftlikte yaşamanın temellerini diğer buzağılara nazaran çok daha yavaş öğrendi. Örneğin normal buzağılar doğduklarından sonraki birkaç saat içerisinde yürüyebilirler. Ancak Lucky zamanının çoğunu yerde yatarak harcamıştı. Ancak kendisiyle çiftlik sahibi aile ilgileniyordu ve ailenin küçük kızı da ona bayılıyordu. Lucky'ye yardım etmek için aile hayati ameliyat için gereken 1200 doları biriktirmeyi başardı. Bu onun ağzını ve damak yarığını düzeltecekti. Ancak maalesef Lucky 108 günlükken yaşamını yitirdi. Tam da operasyon geçirmeden bir hafta önce. Bu onu iki başla en uzun süre yaşayan buzağı yaptı. Lucky önümüzdeki yıllarda rekorlar kitabında yaşayacak. Tepegöz Keçi. 2017 yılının Mayıs ayında Hindistan'ın Assam kentinde bir keçi dünyaya geldi. Bu keçi akranlarına göre ciddi bir farklılığa sahipti. Sadece tek bir gözü vardı. Bu, rahimde meydana gelen cenin gelişimi sırasında meydana gelen inanılmaz derecede nadir görülen bir durum. Bu durum neticesinde kafatasında bir göz için oluşan sadece tek bir oyuk oluyor. Bu domuzlar, atlar, inekler ve esmer köpek balıklarında da görülen nadir bir durum. Ancak bu hayvanların doğduktan sonra uzun yaşaması çok daha nadir söz konusu oluyor. Bu keçide göz kapağı, kirpik ve kulak yoktu ve hatta burnunda ve ağzında ileri düzeyde deformasyon vardı. Dudakları normale nazaran çok daha küçüktü ve eksik dişleri vardı. Yani normal olan dilinin devamlı olarak dışarı sarkmaktan başka bir çaresi yoktu. Bu yavrunun doğumu ülke çapında duyuldu ve insanlar bunu kendi gözleriyle görmek için uzun mesafeler kat etti. Birçoğu tepegöz keçiyi lanetli bir hayvan olarak görüyordu. Bazıları ise tepegöz keçiye tapmaya başladı. Uzmanlar her ne kadar bu hayvanın birkaç gün geçmeden öleceğini tahmin etse de kendisi bir hafta sonrasında bile kanlı canlı ayaktaydı. Ancak maalesef bundan pek de uzun süre hayatta kalamadı. Beş bacağı olan bir buzağı Elsie.
2019 yılında bir çiftçi olan Matt Alexander canlı stok almak için bir ahıra gitti. Her ne kadar bir şey satın almaya o denli niyetli olmasa da nişanlısına vermek ve çiftliklerinde tutması için bir buzağı satın almaya karar verdi. Ancak bu öyle normal bir buzağı değildi. Matt uygun olan buzağılara baktığında Elsie'de çok farklı bir şey fark etti. Elsie siyah bir sığır buzağısıydı ve 5. bir bacağı vardı. Hem de bu 5. bacak kafasındaydı. Matt daha önce bu gibi bir şey görmemişti ve Elsie'ye anında acıdı. Çünkü biliyordu ki Elsie ticari bir çiftlikte fazla uzun süre hayatta kalamazdı. Birçok kişi Elsie'nin zaten çok uzun zaman geçmeden öleceğini düşünüyordu. Ancak Matt'in farklı fikirleri vardı. Ama fikirleri arasında ekstrem bacağı aldırmak yoktu. Çünkü bu bacak Elsie'yi normal davranmaktan alıkoymuyordu. Dört bacağı olan ördek yavrusu Stumpy. 2007 yılında İngiliz bir çiftçi hayatının şokuyla karşılaştı. Bu 8 günlük bir ördek yavrusunu cinsiyetini öğrenmek için eline aldığında gerçekleşti. Bu ördek dört bacakla doğmuştu. Bunun gibi bir ördek dünyada çok uzun süre hayatta kalamazdı. Ancak bu ördeğin ne kadar özel olduğunu biliyordu ve çiftçi ördeği kendi kanatları altına aldı. Biraz ilgiyle ördek yavrusu düzgünce yemek yiyebilmişti. Hatta çiftçi kadın Stumpy'nin fazladan olan bacaklarını stabilizör olarak kullandığını bile söyledi. Yani Stumpy diğer ördeklere nazaran çok daha rahat bir biçimde dik durabiliyordu. Çok geçmeden Stumpy bir medya ünlüsü haline geliverdi. Televizyonlara çıkıyordu ve fotoğraf çekimlerine çağrılıyordu. Hatta ona yoldaşlık etsin diye dişi bir ördekle bile eşleştirilmişti. Çiftlikte diğer ördekler gibi serbestçe dolaşamıyordu. Ancak bu onun rahat duracağı anlamına da gelmiyordu. Sonunda Stumpy bacaklarından birini tavuk teline kaptırdı. Yani bacaklarından birinin ampute edilmesi gerekiyordu. Ancak bu onun için o kadar da kötü olmadı. Üç bacağıyla öncesinden çok daha hızlı hareket edebiliyordu. Ve bu onun kız arkadaşıyla çok daha kolay ilgilenmesini sağladı. İki ayaklı köpek Fate. 2002 yılında bir Labrador kırması olan Fate, ön bacakları olmadan dünyaya gelmişti. Deformasyona sahip olan diğer kardeşleri annesi tarafından reddedilmişti. Neyse ki o zamanlar 17 yaşında olan Ruben Stringfellow zorluk çeken bu yavruyu fark etti ve onu sahiplenmeye karar verdi. Bu ilk başta çok zordu ve aile Fate'i gittikleri her yere taşımak durumunda kalıyordu. Ancak sonunda kendi arka bacakları üzerinde nasıl yürüyeceğini öğrendi. Sohbet programlarının müdavimlerinden bir tanesi olmaya ve hatta gazilerin maskotu olmaya başladı. Aile bu köpeğe adanmış bir web sitesi kurdu ve dünyanın her yanından her gün 200'ü aşkın e-mail ve mektup aldı. İnanılmaz bir şekilde Fate 12 yıllık dolu dolu bir hayat sürdü ancak 2014 yılında aramızdan ayrıldı. Ülkenin en tanınmış köpeklerinden biri oldu ve dünyayı huzur içerisinde terk etti. Onun bizlere verdiği umudu ve ilhamı hiçbir zaman unutmayacağız ve ona her daim minnettar kalacağız.
Matilda. Matilda adlı kedi gözlerinde deformasyonla dünyaya gelmişti. Matilda oldukça sıra dışı göründüğünden dolayı dünyada uzaylı kedi olarak feci bir ün sahibi oldu. Ancak bir şeylerin yanlış olduğu Matilda 1 yaşındayken fark edildi ve iki gözünün merceği de alındı. Gözleri büyümeye devam etti ancak Matilda görme yeteneğini tamamıyla kaybetmişti. Uzmanlar ilk başta bu gibi bir şeyin neden meydana geldiğini çözememişti. Durumu nasıl düzeltecekleri hakkında da en ufak fikirleri yoktu. Ancak sonrasında bu durumun spontane lens lüksasyon olduğu tespit edildi. Matilda'nın tüm kardeşleri de bu durumdan muzdaripti. Matilda bu sorunlarına rağmen internette fenomen oldu. Hatta Instagram'da 150 binden fazla takipçisi var. Gözleri ona hiçbir acı vermiyor ve zamanını sahibiyle geçiriyor. Motivasyonel mesajlar veriyor ve hayatına edebildiği kadar devam ediyor. Kanatları olan melek kedi. Sizden bir kediyi tanımlamanız istense muhtemelen patilerinden, tüylerinden, dişlerinden ve gözlerinden bahsedersiniz. Peki ya kanatlar? Bu oldukça tuhaf bir soru gibi gelebilir ancak kedilerin arada sırada bu gibi kanatlara sahip olmasının sebebi tamamıyla bilinmiyor. En azından şu ana kadar. Bu tuhaf olayın görüldüğü bir durumsa 2009 yılında Çin'deki Chongqing kentinde meydana geliyor. Şehrin Doğal Tarih Müzesi'nin bir çalışanı bu gibi kedilerin daha önce Rusya'da ve ABD'de görüldüğünü dile getirmiş. Bu Çin'de oldukça nadir olsa da çalışan bunun ilerlemekte olan çevre kirliliği ile alakalı olduğunu düşünüyor. Bu kedilerin kanatlarla doğmaktansa kanatlarının sonradan çıktığı biliniyor. 1800'lü yıllara kadar dayanan foto kanıtlar bu mutasyona sahip diğer kedilerin de var olmuş olduğunu bizlere gösteriyor. Bu durumlardan bazıları tüy fazlalığı ya da anormal deri esnekliği olarak açıklanabilirken diğerlerini anlamak o kadar da kolay görünmüyor. Çin'deki kedi ise bu sebeplerle açıklanamayacak bir durumda gibi görünüyor. Bunun neden olduğu hala bilinmiyor ancak bu durumun anne hamileyken kimyasala maruz kaldığında bebeğin kollarının yanlış yerde çıkacak olmasından kaynaklı olduğu ya da rahimde düzgünce gelişememiş bir ikizin kalıntıları olduğu düşünülüyor. Beyaz goril Snowflake. Doğal yaşam ortamlarında hayatta kalacak şekilde evrilmiş olan birçok hayvan renk açısından benzerlik gösteriyor. Ancak arada sırada genetik bir bozukluk sonucunda dünyaya gelen hayvanlardan bazıları oldukça farklı oluyor. 1967 yılında Ekvator Ginesi'ndeki köylüler oldukça farklı bir goril yavrusuyla karşılaştığında yaşanan tam olarak da buydu. Normalde bu gorillerin kalın kahverengi bir kürke sahip olması gerekir. Tenleri de aynı renktir. Ancak bu goril bembeyazdı. Bu gorile kar tanesi adı verilmişti ve ormanda hayatta kalması güç olacağından Barcelona Hayvanat Bahçesi'nde yaşamaya başladı. Araştırmacılar bunun bir albinizm durumu olduğunu farkındayken bunun tam olarak nasıl meydana geldiğini bulmaya niyetliydiler. Kar tanesinin ölümünden sonra ondan alınan bir kan örneği saklandı. Bu DNA analizi geliştiği zaman çok faydalı olacaktı. İnsanlarda bu duruma neden olabilecek 4 genetik mutasyon vardır. Bir araştırma grubuysa kar tanesinin kanını albino olmayan gorillerinkiyle karşılaştırdı. Ortaya ise kar tanesinin SLC45A2 adı verilen geninde mutasyon olduğu ortaya çıktı.
Kar tanesi bunu ebeveynlerinden almıştı. İlginç bir şekilde bu gen farelerde, atlarda, tavuklarda ve bazı balıklarda albinizmle bağdaştırılan genin aynısıydı. Dünyanın en küçük atı Tambelina. Atlar insanlar tarafından binlerce yıldır ulaşım ve iş için kullanılmıştır. Atlar bu işler için idealdir çünkü ağır yükleri taşıyabilecek kadar kuvvetli ve büyüklerdir. Ancak bu gibi işler için kullanışsız olacak bir at var ki o da cücelikle dünyaya gelen ve Tambelina olarak bilinen bu minik tatlı şey. Tambelina 2002 yılında sadece 44,45 cm uzunluğuyla Rekorlar kitabına girdi. 26 kilogramdan çok daha az hafifti. Hem de gelişimini tamamıyla bitirdikten sonra. Doğduğundaysa sadece 15 cm uzunluğundaydı. Bu gibi doğan atlar genellikle oldukça hastadır ve yeterince uzun yaşayamazlar ancak Tambelina tamamıyla sağlıklıydı. Özellikle de çocukların olmak üzere yerel halkın ilgisini çokça çekmişti. Sıklıkla yerel çocuk hastanesine götürüldü ve çocukları eğlendirdi. Ancak arka bacakları biraz eğrilmeye başlamıştı. Sahipleri Tambelina'nın etrafta rahat rahat koşturabilmesini sağlayacak özel ayakkabılar yaptı.